Efendim önce çocuk izleyicilerine merhabalar. Bugün başka bir konuyu sorgulamaya gidiyoruz. Çocuk aşılarının önemi nedir ve ebeveynler bununla ilgili neler biliyor? Bunları öğrenmeye gidiyoruz. Bunları soracağız. Çocuğun aşılarının önemi nedir?
Önemi ilerideki hastalıkları önlemek için. Mesela kızamık aşısı oluyor. İleride kızamık aşısı, hani kızamık bulaşmasın diye, su çiçeği bulaşmasın diye su çiçeği aşısı olur. Yani sağlığımız için.
Kontrol ediyorsunuz ve yaptırıyorsunuz. Peki yaşanılan sorunlar neler aşılarla alakalı?
Hani ateşi olur dediler, huysuzluğu olur, kaşıntısı olur, döküntüsü olur dediler. Öyle bir sorunla karşılaşmadık.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Zaten bunun doğduğu zaman karnesi hazır oluyor. Biz yurt dışından geldik. Onun randevuları var. Ona göre biz gidiyoruz. Yani tabii tabii kontrol ediyor.
Kontrollü bir şekilde.
Onun doktorlar zaten kontrol ediyorlar. Gelmediği zamansa büyük bir cezası var. <laughs> Yani onu bizim üstümüzden aldılar yani o yükü.
Çok güzel. Teşekkür ederiz, sağ olun.
Rica ederiz.
Sağlığı için çok önemli bir konudur. İşte tifoid, ondan sonra kızamık aşıları hepsi küçükten yapılan bir önlemdir.
Takip edilmesi lazım değil mi?
Tabii ki efendim.
Tabii çocuklarımız sağlığı için aşılar önemli. Gününde takip etmek lazım. Aşılarını geciktirmemek lazım. Bağışıklık sistemi güçlenmesi lazım.
Çocuk aşıları nedir? Aileler bu konuda ne kadar bilgiye sahiptir? Ve gerektiğinde kontrolleri nasıl yapıyorlar? Bunu konuşmaya çalıştık. Bugünlük bu kadar. Haftaya görüşünceye kadar hoşça kalın.